Aranızdan birkaç kişi büyük ihtimalle 2009 yılında tüm medya ajanslarının dünya üzerinde ilk kez 8'iz bebeklere sağlıklı bir şekilde hamile kalan ve doğuran kadının hikayesini yayınladığını hatırlıyordur. Birçok sebep yüzünden o zamanlar bu oldukça büyük bir haberdi. İlk olarak Nadia Süleyman, 8'iz bebeklere hepsi yaşarken doğum yapan ilk kadındı. Bu onu medyanın göz bebeği yaptı ama yalnız annenin aynı zamanda 6 çocuk daha yetiştirdiği öğrenilince işler daha da şok edici hal aldı. Sekizizler doğduğunda aile neredeyse 2 katına çıktı. Anne şimdi 14 kişilik koca bir gruba bakmak zorunda. Finansal olarak çok zor olsa da Nadia mutluluktan havalara uçuyordu. Her şeye rağmen çocuklarına her şeyin en iyisini vererek onları yetiştirmeyi başardı. O günden beri neredeyse 12 yıl geçti ve bugün size o 12 yılda ailenin hayatında neler olduğunu anlatacağım. Bu fotoğrafta Nadia Süleyman 8'iz çocuklarını tutuyor. O gün dünyada 8'iz bebekleri dünyaya getiren ilk kadın olmasına rağmen hikayesi çok önceden başladı. Olay şu ki Nadia'nın doktoru ona 2 veya 3 embriyo transfer etmek yerine tam 12 tane etti. Bu onun yaşındaki kadınların tüp bebek tedavisi için standart bir prosedürdü. O 12 embriyodan 8 tanesi tuttu. Doktorunun bu hatadan sonra lisansını kaybettiğini söylememe bile gerek yok sanırım. Peki ya Nadia? O zamanlarda kadın zaten boşanmıştı. Kimse neden başka bir çocuk istediğini bilmiyordu. Ama yine de yaptı. Uzun yıllar boyunca Nadia toplu eleştirilerin hedefi olarak kaldı. Bazı insanlar ona deli bile dediler. Çünkü bu kadar fazla çocuk isteyen birine başka ne derdiniz ki? Ancak bütün tartışmalara rağmen Nadia'nın ailesi ve arkadaşları onun harika bir anne olduğu konusundaki ısrarlarını sürdürdü. Nadia da insanları haksız çıkarmakta kararlıydı. Bütün çocuklarını sevgiyle çevrelemesinin yanı sıra onları zeki ve kibar insanlar olarak yetiştirdi. 14 çocuğun bakımı sizin üzerinizdeyken hayat oldukça yoğun olacak. Nadia bunu biliyordu. Ayrıca eyaletinden de büyük bir destek beklemiyordu. Haklıydı da. Destek zor bela yemeğe anca yetiyordu. Popülerliğinin zirve zamanlarında Nadia birçok talk show'da konuk oldu. Birçok kez. Buradan elde ettiği kazançla ailesini destekledi. Hatta kendi televizyon programlarının anlaşmasını bile imzaladı. Ancak asla yayınlanmadı. Ama 14 çocuk annesi paniklemedi. Sadece yapması gerekeni yaptı. Nadia'nın dediğine göre ilk başta aklını kaçırmak üzereydi. Sadece bebeklerin bezlerini değiştirmek bile en az bir saat alıyordu ve bunun yanı sıra herkesin karnını doyurmak zorundaydı. Çocuklarla oynamalı ve kaliteli zaman geçirmeliydi. Bazı günler kadın günde yalnızca birkaç saat uyuyordu. En azından uyuduğunu düşünüyordu.
Markete gitmek her zaman oldukça zor bir problemdi ve bazen komşular veya arkadaşlar ona bu konuda yardım etti. İlk başta Nadia birçok şey atlatmak zorunda kaldı. Sonradan söylediğine göre bir süre sonra bu zorluğa alıştı. Daha büyük olan çocukları zamanla daha bağımsız hale geldi ve hatta annelerine işlerde yardım etmeye bile başladılar. Bu koca aile adeta sevgi ve düzenle idare edilen tek bir organizmaydı. Çocuklar okula başladığında Nadia onları her gün 4 farklı yere götürmek ve sonra hemen eve dönmek zorundaydı. Her gün aynıydı. Nadia yılmadı. Guinness Rekorlar kitabına aynı anda en çok çocuk doğuran kadın olarak girdi. 14 çocuk annesi neredeyse hiç yardım almadı. 15 kişilik aile için bir aylık bütçe yalnızca 5000 dolardı. Eyalet ise onlara yalnızca 1500 dolar değerinde yemek kuponları veriyordu. Bu tek bir anlama geliyordu. İnsanlardan gelen onlarca eleştiriye rağmen çocuklarının hepsine tek başına baktı. Yalnız anne şu an 45 yaşında ve en büyük oğlu şimdiden 19 yaşında. Nadia onca çocuk doğurmasına rağmen hala fiziği harika ve egzersiz yapmaya vakit buluyor. Bugün Nadia ve 14 çocuğu Los Angeles'ta 3 odalı küçük bir evde yaşıyorlar. Nadia dünyanın en mutlu annesi olduğunu ve çocuklarının oldukça mutlu ve hareketli bir hayat sürdüğünü söylüyor. Bir sürü çocuk yetiştirmek zor ama içinde olmadan baktığımızda imkansız görünüyor. Ancak aile fotoğraflarına bakarsak kadın ve çocukları harika. Tüm yapabileceğimiz onlar için mutlu olmak ve onlara en iyi dileklerimizi iletmek.